Gelelim kısa yollarımıza. Ee, kısa yol dediğim şey aslında ya da ya daha doğrusu gesture dediğim şeyden bahsedeyim bir. Gesture şu, hani e, telefonlarımızda da sürekli aşina olduğumuz işte büyütmek için şunu yapmak, kaydırmak için bunu yapmak gibi kısa yollar. Parmağımızla yaptığımız, elimizle yaptığımız kısa yollar. Bu dokunmatik bir ekran olduğu için de gesture'ları kullanabiliyoruz. Şimdi canvas dediğimiz şey şu ekranda gördüğünüz e, kağıdımız aslında. Ve ben bunun üzerine çizimlerimi yapıyorum. E, bunu döndürebiliyorum. Küçültebiliyorum. Büyütebiliyorum. Dolayısıyla bunu yaparken, yani çizimimde daha derin bir şey çizeceksem, daha küçük bir şey çizeceksem büyütüp onun üzerine zoomlanarak, fokuslanarak çizimimi yapabilirim. Ee, Canvas için geçerli olanlar bunlar. Bu arada küçülttüm. Normal haline, e, tam ekran haline gelmesini istiyorsam ekranı şöyle cimciklersem tam ekran haline gelir. Ee, geri al ve geri getir. Şuradaki şu oklardan bahsetmiştik. Ee, şöyle bir kısa hemen gösterelim tekrar. İşte darbeler attım ve buraya geri basıp sonra ileri basabiliyordum. Yani geri alıp o ekrana ne yapsam. Bu arada sadece çizgi için geçerli değil bu. Silgi için de geçerli. Bir de burasını sildik. Sonra e, yine elim normal şeyine gitti. Bakın. üç tane şey vurdum. Sonra bir de silgi darbesi attım. Buradan geri, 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 geri yapabiliyorum. İleri, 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 ileri yapabiliyorum. Oradan yaptığım gibi benim kullandığım şey ise şu. İki parmak, iki parmağımla tıklarsam geri anlamına geliyor. Geri, geri, geri. Üç parmağımla tıklarsam da o geri aldıklarımı ileri alabiliyorum. Bu da gerçekten çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Şimdi kopyala yapıştır menüsü var. Kopyala yapıştır menüsü şu şekilde çalışıyor. Buradaki bu katman üzerindeki şeyi <coughs> çizdiğim her neyse, hangi şekiller, ne neler çizdiysem o katmanın içeriğini e, kopyalayıp başka bir katmana ya da başka bir dosyaya yapıştırmak isteyebilirim. Ya da e, sadece bir tarafını çiz, e, seçtim bu çizimin ki seçimleri göstereceğiz. Tek bir tarafını seçtim. E, şu kısmı şuraya da tekrar kopyalayıp yukarı almak istiyorum birebir. O zaman kopyala yapıştır menüsünü kullanacağım. Nasıl kullanıyorum? Üç parmağımla aşağı doğru çekiyorum ve kopyala yapıştır menüsü çıkıyor. Bu arada bu kısa yollar sizde farklı e, şeylerde olabilir. Farklı parmak e, <laughs> işaretleriyle vesaire kullanılıyor olabilir. Bunların yeri değişiyor. Onlardan da bahsedeyim birazdan. E, kopyala yapıştır menüsüne bakın. Kes, kopyala, hepsini kopyala, çoğalt, kes, yapıştır, yapıştır gibi seçenekler var. Bunları da kullanabiliriz. Bir de layer menüsü var.
Tek parmağımla ekrana tıklı şöyle basılı tutuyorum ve bu şekilde bir menü çıkıyor. Biraz daha ortaya alayım. Bu şekilde bir menü çıkıyor. Neler diyor bana? Ee, önceki kare, yatay ters çevir. Yani bunu, bunları ben atadım zaten. Katmanı temizle, aşağı birleştir, alfa gibi gibi seçenekler var. Buradaki seçenekleri ben değiştirebiliyorum. Yani bir, bir komut komutları buraya atamış gibi oluyorsunuz kısa yolla. Çünkü neden? Ta menüye git, gir, oradan seç, işte alt menüsüne gir falan filan gibi üç beş basamakta halledebileceğim bir şeyi hemen buradan halledebiliyorum. Çok kolay tek parmağımla. E, ve buradaki şeyleri de değiştirebiliyorum. Komutları da değiştirebiliyorum. Nasıl değiştirebiliyorum? Mesela üzerine basılı tuttuğumda bakın burada eylemler, komutlar zaten çıkıyor ve ben bir tanesini seçebiliyorum. Peki sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mi komut atayabiliyorum bu şekilde kısa yol? Hayır. Burada zaten quick menü bir diyor. Hızlı menü bir. Üzerine basılı tutarsam bakın ikinciye geçebilirim. Ya da artı var bu şurada. Artıya tıklarsam bir üçüncü menü daha oluşturabilirim. Bunun gibi güzellikleri var. Şimdi bir de temizle var. Temizle de buradaki gördüğünüz e, şu anda şu, bu katmanda sadece şuradaki çizgiler var. Benim biraz önce size göstermek için çizdiğim. Bu katmanın içeriğini komple temizlemek istiyorsam o zaman ekrana üç parmağımla şöyle silme işareti yapıyorum. E, cam silme gibi ve oradaki o katmanın içindeki her şeyi komple silmiş oluyor. E, diğer bir kısa yol, bir, bir önceki konuda bahsettiğimiz burada fırça e, kütüphanesini silgide kullanıyor demiştik. Mesela şu anda fırça olarak, yani kalem olarak ben de Max U Shader seçiliyken silgi olarak şu en üstteki seçili olsun. Tamam mı? E, ve ben bunu bu şekilde e, boyarken silgimle de biraz daha farklı bir silgi seçelim. Pardon, daha sert olsun. Silgim de şurada üçüncüsü olsun. Ee, ama birebir fırçanın kendisini, e, kendi e, silgisini seçmek istiyorsam o zaman ne yapacağım? Ben burada bir şeyler boyuyorum. Bakın burada şu sert olan seçiliydi. Fırçamla boyadım. E, birebir aynısını seçmek için, bu fırçanın silgisini seçmek için silgiye basılı tutuyorum. O fırçanın silgisini seçmiş oluyor bana. Bakın artık kendi silgisini ya da şeye de basınca, dağıtma aracına basınca da yine aynısını seçmiş oluyor. Bu da güzel bir kısa yol. Bir diğer kısa yoldan bahsedeceğim. O da şu.
E, iki renk arasına gidip gelmek. E, bu da bazen hani çok yaptığımız bir, bir şey olabiliyor ve tekrar tekrar e, kullandığımızda kısa yollar gerçekten çok önemli oluyor. Hele ki şimdi burada bunlar e, gesture şeklinde çok daha kolay kullanıma. Eğer Photoshop kullanıyorsanız e, kısa yol kullanmaktan başka şansınız yok. Benim zaten iPad kullanmamın e, sebebi de bu. Ben çünkü klavye, yani orada klavye kısa yolları kullanıyorsunuz ve e, bir yandan boyarken bir yandan eliniz, diğer eliniz hep klavyede oluyor ve oradan kısa yollar işte artık hangi harfe atadıysanız o kısa yolu sürekli orada oluyor. Ben bunu yaparken boyun düzleşmesi vesaire gibi sorunlarım da var. Çok fazla bu kolumu kastığım için istemsizce ciddi ağrılarım olduğu için bu şekilde iPad kullanmak bana çok çok büyük kolaylık sağladı. O ağrılarımdan kurtulmuş oldum. Ama yani ne olursa olsun bir şekilde kısa yolları kullanmanız lazım. Photoshop kullanacaksanız da en başta evet zor gelir. Birebir gidip de o dört beş basamakta yapmak daha tercih edilir gelir size. Alışmak, çünkü bir şeylere alışmak zordur. Ama alıştıktan sonra hani onu hiç bilinçsizce böyle e, otomatik olarak yapıyor olacaksınız ve işinizi inanılmaz hızlandıracak. Yani o şeyi mesela şuradan gelip şu silgiyi almayı günde ben bin kere yapıyorsam o çizimi e, yaparken e, o zaman e, o kısa yolu kullanmak, tek elimle yapıyor olmak diğer elimle gerçekten müthiş hızlandırıyor. E, olmazsa olmaz şeylerden biri. En başta zorlanılan ama sonra da yani gerçekten çok büyük farklar oluşturan şeylerden bir tanesi. Bunu da yeri gelmişken ekleyelim. Şimdi ha, iki renk arasında geç, gelip gitmek diyorduk. Ben bunu böyle yaptım. Bir önceki renge geçmek istiyorsam buradaki de, demiştim ya, şu anda hangi renk seçiliyse onu gösterir buradaki kutucuk. Onun üzerine basılı tuttuğumda bir önceki rengi alır. Bu renk şeymiş, seçiliymiş. Sonra tekrar basılı tuttum, bir önceki renk. Tekrar basılı tuttum, bir önceki renk. Bu renkler arasında gelip gidebilirsiniz. Bunun gibi kısa yollarımız var.